Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate nokta i o borsasındaki e, HODL ile e, staking, HODL et kazan sistemi e, nasıl e, kullanılır, bunu anlatacağım arkadaşlar sizlere. Elinizdeki kripto paraları e, flexible veya locked, yani e, esnek veya kilitli olarak e, elinizde tutarak arkadaşlar ekstra kripto para kazanabiliyorsunuz. E, şimdi bu sistemin nasıl çalıştığından bahsedeceğim ve kazanç oranlarını sizlere göstereceğim. E, şimdi öncelikle açıklama kısmındaki linke tıklayarak eğer bir üyeliğiniz yoksa e, üyelik oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde Gate nokta i o'nun detaylı, tam kapsamlı bütün özelliklerini anlattığım e, Gate nokta i o nasıl kullanılır videosunda sağ üstteki kartlardan e, ulaşabilir. O videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu videoda e, sizlere e, burada staking işlemi nasıl yapılıyor bunu anlatacağım. Şimdi e, yukarıda finance kısmına geldiğinizde bakın e, lend kısmında hodl ile earn var. HODL ile earn var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz şimdi. Buna tıkladığımızda karşımıza burada bizim e, projeler geliyor. Bu projelere katılım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi e, burada e, ne yapmanız gerekiyor? Örnek vereceğim şimdi birkaç tane projeden. Mesela U S D G varmış, stablecoin. Yani bir dolara endekslidir U S D G arkadaşlar. Gate U S D. Burada Y L D diye bir kripto para varmış. N V G var burada. E, R A D var. Bunları e, farklı sayfalarda açıyorum arkadaşlar. Bakın e, burada e, lock, bakın. Bunlar kilitli arkadaşlar. Locked diyor bakın. Kilitli. Bunlar da flexible olanlar mesela. Ancak e, şu anda mesela bunlar e, başlamamış da. Başlamasına daha var. E, bunlar şu anda e, devam edenler arkadaşlar. Lock up bakın. Kilitli olarak devam edenler var. Şimdi bunlar üzerinden sizlere e, göstereceğim. Şimdi bakalım. Buradan geldim. İlk önce U S D G var arkadaşlar. Şimdi burada kazanç oranlarını vesaire anlatacağım. E, şöyle Türkçe'ye de çevireyim sizin için. E, şimdi kilitlenme süresi yedi günmüş arkadaşlar. yedi günlük bir periyotta e, kilitlenecek elinizdeki U S D G'ler ve size bakın yıllık, bakın şu, şu yüzde altı yıllıktır. Bu günlük değil yani, ona göre. Yani elinizde hazır dolar tutuyorsunuzdur. E, yıllık yüzde altı, günlük bakın per day günlük sıfır nokta sıfır on altı. yüzde sıfır nokta sıfır on altı günlük kazanç sağlıyorsunuz. Ne kadar buraya U S D G e, yatırdıysanız minimum elli, maksimum beş yüz bin dolar e, yatırabiliyorsunuz. Subscribe dedikten sonra da yatırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Elinizde diyelim ki yüz U S D G var. Yani yüz dolar. Yoksa da alabilirsiniz. E, aldıktan sonra subscribe dediğinizde, e, accept and continue dediğinizde, confirm dediğinizde arkadaşlar olur. Buraya da e, fon şifrenizi yazarsınız. Ondan sonra oluyor.
E, daha sonrasında dediğim gibi, e, günlük olarak kazançlarınız hesabınıza aktarılır. yedi günlük kilitli kalacak arkadaşlar elinizdeki bu tokenlar. E, bu şekilde kazanç oranlarını görebilirsiniz. Şimdi bu stable coin'lerde, e, ya da işte bazen Bitcoin'de, Ethereum'da vesaire de oluyor bu staking programları. Bunlarda genellikle kazanç oranları çok yüksek olmaz. Ama mesela elinizde yani dolar tutuyorsunuzdur. Boş yere duracağına günlük sıfır nokta sıfır on altı yüzdelik bir, e, kazanç elde edersiniz yani hani ve, e, orada durduğunda hani dura dura, e, boş duracağını siz burada ekstra kazanç elde edersiniz ki bu elinizdeki yüksek miktarlarda eğer dolar varsa, yani on bin dolar, yirmi bin dolar gibi tabii daha yüksek kazançlar elde edersiniz. E, bu şekilde göstermiş oldum arkadaşlar bunu. E, diğer bir projeye geçelim. Mesela asıl bu projelerde daha yüksek kazançlar oluyor. Şimdi mesela Yield adında bir kripto para varmış. Y L D. Bu da aynı şekilde, e, lockup arkadaşlar. yedi günlük, e, bir kilitlenme süresi varmış. Şimdi burada, e, yıllık yüzde yüz veriyor. Günlük ise sıfır nokta yirmi yedi veriyor arkadaş. Yani günlük sıfır nokta yüzde, e, günlük yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir kazanç. Bu kazanç mesela gerçekten güzel bir kazanç aslında baktığımızda. E, şimdi Y L D token'a bakalım arkadaşlar. Şu anki fiyatı neymiş? Minimum yüz yirmi beş, maksimum da kırk iki bin sekiz yüz elli yedi adet buraya, e, kilitleyebiliyormuşuz. Hemen bakalım buradan Y L D'nin fiyatına. Y L D U S D T paritesine geldim. Şu anda baktım arkadaşlar, fiyatı sıfır nokta kırk beş dolar. Şimdi, e, bu, e, buradaki hodl kısmı genelde arkadaşlar yeni kripto para projeleri çıktığında bu kripto para projelerinin fiyatının düşmemesi için bu tarz etkinlikler yapıyorlar ve kilitlemeniz için. Yani genelde burada yeni kripto para projeleri, projeleri olur buradaki hodl kısmında ve bunlar, e, gerçekten güzel kazandırabilir sizlere hodl kısmında. E, şimdi baktık buradan, e, fiyatına sıfır nokta kırk beş arkadaşlar fiyatı. Şimdi siz sıfır nokta kırk beşten alacaksınız diyelim, minimum yüz yirmi beş tane yapabiliyorsunuz. yüz yirmi beş tane aldınız diyelim. Ne yapıyor mesela yüz yirmi beş tanesi? elli altı dolar. Geldiniz buraya yazdınız. Subscribe dediniz, kilitlediniz. Siz günlük sıfır nokta, e, yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir kazanç sağlamış oluyorsunuz. Bu kazanç da, e, bence gayet güzel bir kazanç arkadaşlar. E, detayları da buradan okuyabilirsiniz zaten. E, bu şekilde bunu da anlatmış oldum. Tabi bakın burada mesela Y L D'ye yatırım yaparken siz buraya yatırım yaptıktan sonra Y L D'nin belki fiyatı da düşebilir. Ha, belki fiyatı da yükselebilir. Siz hem hodl'dan kazandınız hem de fiyatı yükseldiği için kazanabilirsiniz. Yani iki katı kazanabilirsiniz. Ama mesela siz Y L D'yi aldınız, hodl'a koydunuz buradan, Y L D'nin fiyatı düştü. Yani bu da olabilir. Bu yüzden hani, e, buradaki kripto paraları güvendiğiniz birine bu şekilde, e, hodl yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bunu da belirtmiş olayım. Şimdi, e, başka bir tanesine geçelim. Bunu geçelim. Buradan mesela News Crypto varmış arkadaşlar. N V C, N W C. Bunda da, e, yine günlük, e, yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir kazancı varmış. yedi günlük kilitli kalacakmış. E, minimum yetmiş sekiz, maksimum da yirmi altı bin altı yüzlük, e, kilitleyebiliyormuşuz. Hemen bunun fiyatına da bakalım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda, e, fiyatı sıfır nokta yetmiş bir dolarlık bir fiyatı var arkadaşlar. Baktığımızda e, bu şekilde bunu da alıp minimum yetmiş sekiz e, alarak buradan subscribe diyerek e, kilitleyebiliyorsunuz. yedi gün kilitli kalacak ve günlük yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir kazanç sağlayacaksınız. E, bunu da geçelim. Burada mesela R A T varmış arkadaşlar. R A T'ta da yine yüzde, e, günlük yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir kazanç var. E, bunun fiyatına da baktığımız zaman yani bu şekilde buradaki projeleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bittikçe yeni projeler sürekli gelmeye devam ediyor. E, bu yüzden yeni projeleri de takip edersiniz. Mesela bunların günü bittikçe yeni yeni projeler de gelmeye devam ediyor. Aşağılarda daha farklı projeler vesaire de var. Bunları da tek tek kontrol edebilirsiniz siz. Şimdi e, buradan gelelim tekrardan şuraya. Burada bakın e, Radical'a baktığımız zaman e, burada arkadaşlar fiyatı e, sekiz dolar, sekiz nokta seksen iki dolar şu andaki e, fiyatı. Buraya geldiğimizde de yine bu burası da on dört günlük e, kilitli arkadaşlar. Günlük yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir kazancı var. E, burada minimum fiyatı yüksek olduğundan dolayı minimum yedi tane ile kilitleyebiliyorsunuz. Maksimumda bin yüz seksen adet, daha fazlasını kilitleyemiyorsunuz. E, bu şekilde e, bunu da buradan subscribe diyerek yine katılabilirsiniz ve günlük yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Diğerine geçtim. E, burada mesela Ruby var arkadaşlar. E, bunda da e, günlük yüzde sıfır nokta sıfır doksan yedi, e, kırk iki günlük, e, bir, e, günü var arkadaşlar. Bunun da e, bu flexible arkadaşlar. Az öncekiler hep kilitliydi. E, bu da flexible. Yani bunun için bir miktar seçmenize de gerek yok. Sadece spot hesabınızda, yani wallet'a geliyorsunuz. Funds Overview kısmına gelelim. E, buradan şuradan spot account'umuza geldik arkadaşlar. Spot hesabınızda buradaki belirtilen kripto parayı, yani Ruby'yi, e, elinizde tutmanız, e, sonucunda yeterli arkadaşlar. Yani geldiniz, bir, e, minimum bir Ruby tutmanız gerekiyormuş. Hemen fiyatına da bakalım onun. Ruby U S D T'ye geldim. Bir adedi, e, sekiz nokta seksen üç dolar arkadaşlar. Direkt buradan geldiniz, e, alım yaptınız buradaki tahtadan, atıyorum yüz tane. E, burada yüz tane hesabınızda var, e, spot hesabınızda. Sadece olması yeterli. Daha sonrasında subscribe diyorsunuz. Eğer yoksa zaten buy coin diyerek buy coin'e bastığınızda sizi direkt, e, buraya gönderiyor zaten. Bakın az önceki şu sayfaya. Buradan alımınızı yapıyorsunuz. Aldıktan sonra da minimum bir tane olması lazım. E, buradan subscribe diyorsunuz ve olay bitiyor. Yani sadece subscribe demeniz yeterli. E, burada, e, kilitli değil, yani hep elinizde oluyor. E, spot hesabınızda beklemesi gerekiyor sadece. E, bu şekilde bundan da kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi, e, buradaki elinizdeki ya, daha önce yapmış olduğunuz işlemleri de şuradan görebilirsiniz. E, bakın Finance'e geliyorum tekrardan. HODL ile Earn kısmına geldim. Buraya geldikten sonra, e, burada bakın Finish it, işte devam edenler vesaire, bunları zaten görebiliyorduk. E, buradan My Holdings kısmına geliyorum.
Buraya geldiğinizde e, daha önce katılmış olduklarınız, aktif olarak katılmış olduğunuz, flexible veya locked hangilerine katılmışsınız bunları görebilirsiniz. Ben mesela daha önce flexible olarak e, P I G'e katılmışım arkadaşlar. E, işte şu kadarlık bir e, P I G yatırmışım buraya flexible olarak e, ve buradan bir kazanç sağlamışım mesela daha öncesinde. Lock ve Earn'den yani lock up kilitli olanlardan da hiç katılmamışım. Buradan kilitli olan katıldıklarınızı görebilirsiniz. Unlocked yani kilidi açılanları tıklayarak buradan görüntüleyebilirsiniz. Yapmış olduğunuz işlemleri de buradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu şekilde HODL ile Earn kısmını sizlere anlatmış oldum. Yani elinizde zaten kripto para tutacaksanız e, kripto parayı tutarken de buraya e, flexible veya locked şeklinde e, kilitleyerek veya e, esnek bir şekilde elinizde tutarak arkadaşlar kazançlar sağlayabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.